İlk saç ekiminde sizin belirttiğiniz gibi hatalar olursa ikinci ekim daha mı zorlu geçiyor hocam?
Vallahi şimdi Engin'cim, aa, gördüğüm hataları düşünerek buna yanıt vermek istiyorum ben. E, düzeltilebilecek olanlar da var, düzeltilemeyecek, Allah'a emanet edilenler de var. E, şimdi hastalar saç ekiminde araştırmışlar, güvenmişler, bir yerlere gitmişler. Bu birazcık hastalarla alakalı mı? Hani bunun yüzde otuzu hastayla alakalıysa yüzde yetmişi de e, yaptırdığı yerle alakalı. Şimdi hasta saçını ektiriyor, sonrasında geliyor diyor ki benim hayal ettiğim gibi olmadı, istediğim gibi olmadı gibi birçok problemle işte internetteki araştırmalarda da görüyoruz, forumlarda da okuyoruz. Problem şu esasen, ya hastanın beklentisi çok iyi dinlenmemiş, hasta çok iyi anlaşılmamış yahut da e, yapılan işleme özenilmemiş. Diğerini söylemek istemiyorum ama onu da söylemek gerekiyor. Ya da çalışan ekip bu işte profesyonel değil, saç ekimini çok iyi bilmiyor. İşte öyle yalap şap bir şeyler yapıp koymuşlar ortaya. Şimdi saç ekiminde bana göre temel unsur, ben hasta olsam, saç ekimi yaptıracak olsam, e, öncesi sonrası fotoğraflara tabii ki bakmak isterim. Ama daha önemlisi e, sonrasında muhatap bulabilecek miyim, bulamayacak mıyım? Kimle muhatap olacağım? Ee, bir problemim olursa bu problemimi kim çözecek? Önce buna bakarım. Hani bir otele gidiyorsunuz, fotoğraflara bakıyoruz değil mi tatile gitmeden önce? Plajı güzelmiş, otel konsepti güzelmiş, yemekleri güzelmiş diyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bu hangi otelmiş deyip markaya bakıyoruz. Neden markaya bakıyoruz? Muhatap kim? Bu çok önemli bir şey. Hani ee, şimdi siz saçınızı ektirdiniz ama daha sonrasında ulaşamayacağınız insanlara bu işlemi yaptırıyorsanız bir sıkıntınız olduğunda da hangi kapıyı çalacaksınız? Güven çok önemli bir unsur. Ee, her saç ekim merkezine gittiğinizde aynı güveni, aynı garantileri, aynı sağlıklı ortamları e, ve aynı hekimi muhatap bulamazsınız. Bunlar çok önemli noktalar. Ben hasta olarak araştırma yapsam birinci adımım bu olur. Bunları araştırırım. Bunları araştırdıktan sonrasında da gideceğim yerdeki insanların e, nasıl saç ekimi yaptığını araştırırım. İşte yeni teknolojileri kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı? E, hangi şartları sağlıyorlar, hangi şartları sağlamıyorlar, artıları neler, eksileri neler? Daha sonrasında karar veririm.